Herkese yeni bir Rise of Kingdoms videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün tekrardan bizimle birlikte olan yumurta etkinliğini çevireceğiz. Elimde çok fazla cevher yok. 100'e tamamlamaya çalışacağım. İlk günün 90 hakkını fullleyeceğiz. Fullledikten sonra ertesi günün çevirmelerini birazcık cevher toplama yaparak tamamlayacağım. Ve elimde bir daha hiç cevher kalmamış olacak. Bu yüzden şimdi süvari kaskını alacağız. Çünkü süvari setimizde her şeyi tamamladık. Silah ve kask ihtiyacımız var. Silahı mor kullanabilirim idareten ama kaskı da hızlı bir şekilde yükseltmem gerekiyor. İlk ücretsizimi attım. Video dışında bir şey gelmedi. Hızlandırma geldi. Şimdi tekrardan başlayalım bakalım. 2400'ü ödeyelim ve ilk beşlimizi atalım. Elimde hiç taslağı yok derken 10 tane ve mükemmel bir ekran. Gerçekten hız lazımdı ve 10 taneyi de tekte almış bulunduk. Hop, 11 taslağımız oldu bile. Hızlı bir şekilde atalım. Yine bu şanstan devam etsin lütfen. Bir tane daha geldi. 12 tane elde ettik. Hemen hızlıca atalım. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Güzel bir materyal geldi. Burada da 3 saatlik 5 tane hızlandırmayı gördük. Hızlıca devam ediyoruz. Ve 10 <laughs> tane daha attı. Tamamlandı mı? 22 tane oldu bile. Yani şu an bir kontrol etmek istiyorum. Elimdeki ekipmandan kask 13 tane her türlü tamamlandı. Hazır şunlar geri dönüyorken durdurayım. Cevher toplamaya devam edeceğim ki bunu %100 çevirmiş olalım diye. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bu şans eksilmesin, artsın. Elimizde 22 tane var. Bunu tamamlarsak ödüllerimizi, çevirme ödüllerimizi pantolondan yana kullanacağız derken bir açtık kapattık, bütün şansımızın içinden geçtik. Bunu yapmasaydık iyiydi. Yine güzel bir materyal attı. 5, 7. Güzel. Neredeyse 2 tane sarı materyale tekabül ediyor. 1, 6 tane daha geldi. 22 idi. 28 oldu. Aslında her türlü bitti. Elimde de zaten kask taslaklarından vardı. Bunları her türlü pantolondan açacağım. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bir taşla iki kuş vurmuş olursunuz her seferinde. Güzel materyallerimizi alıyoruz. Hızlarımızı alıyoruz. Aslında 70 çevirmede de bırakabilirim. Hiç belli olmaz dediğim gibi. De bu iğrenç bir ekrandı bizim için. Hemen hızlıca bir sonrakine devam edelim.
Güzel atmıyor. Ver bize taslağını ver. Haydi. Bak o kadar güzel attın. Devam et. Devam et. Son iki tane daha ver. Gidelim ya. Aslında 70 çevirmemize ulaştık. Burada da bırakabiliriz. Gerçekten elimde hiç cevherim kalmadı. Ne yapalım? Şöyle bir bakalım. Pantolon ihtiyacım var mı herhangi bir şeyde? Bunu alabilirim. Elimde zaten bu otomatikman geliyor. Fazladan 3 tane var. Bunları seviye atlatacağım. Pantolonu okçunun kritikli getirmiştik. Bu yüzden bunu da şimdilik ihtiyacım yok. Süvari için bu da zaten elimde 3 tane var. O yüzden buna çevirip buradaki sandıklı ödüllerimi alıyorum. Hepsini açalım. En son burada 9 taslağımız var. Hemen şöyle bir kontrol edelim tekrardan. 19 tane pantolonumuz oldu. Kaskımıza 2 tane ihtiyacımız vardı. Buradan 2 taneyi açacağım. Hop. 2 taneyi de açtık. Tamam, 30'landı. Bu durumda ihtiyacım kalmadı gibi bir şey oldu. Şunu da bir kontrol edelim. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Hayır, yok. Sonsuz import'tan 5 tane elimizde var. 19 tane. Burada 24. 6 tane gelmesi lazım. Aslında burada çevirmeye devam edip onun taslağını da alabilirim. Seviyeyi yükseltebilmek adına. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Ne veriyor? Düşman sağlığı yok sayıldı diyor. Bu yüzden evet, devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Bırakmak yok. Hemen çevirelim bakalım. Belki pantolondan atar 6 tane. Atmasa da 100'ü bulduğumuzda oradan her türlü 9 taneyi almış bulacağız. Cevherlerimizin hepsine elveda diyoruz. Ve 10 taneyi de burada almış olduk. Yani mükemmel. Ama bu sonuncuyu da atalım, en azından <laughs> yüzümüze gözümüze takılmasın diyelim. Ve bir onlu daha geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu benim çevirmiş olduğum en iyi yumurta etkinliği olabilir. Bol bol materyal aldık. Bol bol da taslak aldık. Bir sonraki günün çevirmeleri için şöyle yukarıda göstereyim. 2000 cevherimiz kaldı. Biriktirdiğim zaman 5000'e kadar falan bir toplamayı yaptığımda bir sonraki günün çevirmelerini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Videonun sonuna eklemiş olacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Herkese bir sonraki günün çevirmelerinden tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben yine mikrofonumu açmayı unuttum. Bu yüzden sonradan kaydediyorum. Dün yumurtamızı 92 defa çevirdik. Hatta 91 defa çevirmişiz. Bir tane ücretsiz satın almamışız. Bugünün ücretsiz çevirmesini hemen ataraktan başlayalım. Ne yapmıştık? Sonsuz İmparatorluk pantolonla çevirmiştik. Buradan da 20 tane taslağı son iki çevirmemizde almıştık. Bakalım ilk ücretsizimizde ne geldi? Mor pantolon taslağı, hemen geçiyoruz. Çok da önemli değil. Hemen ilk beşlimizi atalım. Burada 9 tane taslağı 100 çevirmede alacağımızı söylemiştim. İlk çevirmemizde ne geldi? Bir tane daha Sonsuz İmparatorluk taslağını elde ettik. 26 oldu. Bu benim işime gelir. Artık 4 taslak basıp bunu tamamlayacağım. Bir sonraki 5'te ise hiçbir şey atmadı. Önemli değil. Herhangi bir sıkıntı yok. Hem kaskımızı tamamladık süvari için hem de piyade için pantolonun da taslak kısımlarını çıkartmış olduk. Elimizde 5 tane vardı. Dün 20 tane taslağı geldi ve buradaki sandıkları da piyade pantolonu için seçmiştik. 100. çevirmeyi de aldık. Unutmayın. Bu videodan sonra short videomu da izlemeyi lütfen unutmayın. Orada da süvari kaskını işledim. Süvari kaskını işledikten sonra bakalım kritik geldi mi gelmedi mi orada göreceksinizdir. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Herkese iyi günler. Bay bay.